Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet, öyle bir sel geldi ki Porsuk Deresi'nden. Deveci Camii'nin önü arabayı sel götürüyor efendim. Arabayı sel götürüyor. Allah afatından esirgesin. Bütün ana yol durdu efendim. Ana yolda da kimse gidemiyor. Şu an her taraf deniz kesti. Allah afatından esirgesin. Arka taraftan çok şiddetli bir şekilde sel geliyor. Dereler taştı efendim. İki derede taştı. Allah afatından esirgesin. Rabbim korusun inşallah. Caminin içine dahi su doldu. Caminin içi dahi su doldu. Şu an tuvaletin içine kapıdan dahi içeriye dahi su gidiyor. Rabbim korusun inşallah. Allah afatından esirgesin. Dereye su sığmıyor efendim.